Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Merhaba Komşu oynayacağız. Yani bu oyunda mahallede adamları vuracağız abi. Bakın şimdi. Elime silahı alıyorum. Adam orada. Sıktım. Ölmedi. Şöyle böyle böyle sıkıyoruz. Elimizde bıçak da alabiliyoruz şöyle. Basılı tutunca bıçağı fırlatıyoruz. Komşu falan öldürüyoruz. Bu oyunda abi amacımız, oyunun bazı yerlerinde 5 adet kol var. Bunları çekerek oyunu kazanmak yani. Tek amaç bu. Başka amaç yok. Bu da kolaydı. Biz oyunun farklı yerlerine saklanmış olan abicim bir konuşmamı yapsaydım. Bu kolları çekmeye başlayalım. Oyunda bazı eşyalar da oluyor. Bulursanız alabiliyorsunuz. Böyle eşyalar var. Bunların üstüne gelip alıyorsunuz falan böyle. Evet, kolun biri burada görmüş olduğunuz gibi. Buna basınca kaldıraçlar çekildi. 5'te 1 yazıyor. Böyle böyle kol çekeceğiz. Bu arada ben o demin gördüğüm anahtarı almışım elime abi. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunun ne yapacağız? Adama vuramadım. Vuramadım. Vurdu. Oo, Menko. Yok oldu la. Oo. Komşu yok oldu. Neyse. Kestim seni. Ne oluyor bana? Ne oldu? Anlayan var mı? Neyse. Bu ne abi? Allah Allah. Çekiç. Çekiç aldık. Hop, kapan. Ayı kapanlarına değmememiz lazım. Sandık açılıyormuş ama boş. Neyse, devam edelim. Bu ne? Oo, gizli geçit bulduk. Burada ne var? <gasps> Gizli kol. Bir tane daha çektik. 2 oldu. Buranın aşağısı. Yukarıda da bir yer var. Şuradan geçebiliyor muyuz? Merdiven var mı burada? Yok.
He, anladım. Dur kardeşim. Çok iyisin. Aa, dur kardeşim. Of. Doğmayın burada. Bir kol daha. 5'te 3. Allah. Ya aşağı düştük arkadaşlar. Bu çocuk niye hep yanımda geziyor ya? La ölmedi de. Ölsene kardeşim. Oh be, yakaladık son anda. Buradaki merdivene bakmadık abi. Burada bu ne? Aha, bir kol daha. Bu kitap ne? Alınıyor mu? Kitap aldık. Oha, sis kapanlar nereye çıkıyor ya? Deneyelim mi? Aa, kaldık. Kıpırdayamıyoruz şu anda. Ay düştük. Ne vardı ki orada? Anlamadım ki abi ben. Aha, burada bir yer var. Aa, buranın arkasında bir şey var. Ne istiyor? Turuncu anahtar. Anlayan biri anlatabilir mi rica etsem? Evet, son bir kaldıraç Son bir kaldıraç kaldı abi. Ben son kaldıraçı da çekince ne olacağını şu anda aşırı merak ediyorum. Siz de ediyor musunuz bilmiyorum. Burada bir şey vardı abi. Biz buradan gidiyorduk. Şimdilik arkamı kollayayım. Hadi. Lan. Aha, böcek. Televizyonları mı kapatacağız acaba? Yok aga yok ya. Oyunda yapacak bir şey kalmadı ki başka. Yok abi ya, sandıkta da bir şey yok. Ne yapacağız biz? Son kaldıraçı bulamadım arkadaşlar. Yapacak bir şey kalmadı. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atıp abone olursanız sevinirim. Ben son kaldıraçın yerini bulamadım. Yani yerini bulmuş olabilirim. Büyük ihtimal o kilitli kapının oradaydı. Ama ben açamadım. Son kaldıraçı bulanlar yorumlara yazsın lütfen. Bekliyorum yorumlarda. Yazın, ben de bulayım.